Size merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz. Kırıldı mı? Arkadaşlar. Bu çıkıyor bu arada. Bu böyle. Böyle hopidiş.
Arkadaşlar bu da böyle çevriliyor.
Hop. Oo! Bak içindeki şeyi görüyor musunuz? Yere fener olarak kullanıyorum.
Ben
Anne, canım dondurma çekti.
canımız numara çek.
Dondurma mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Ama ben dondurmaları saklayacağım odaya. Siz onları bulmaya çalışacaksınız, oldu mu?
Altı.
Arkadaşlar izle şov.
Tamam.
Anne güzel oldu mu benim?
Şok.
Çok güzel oldu kızım. Ben şimdi getiriyorum dondurmaları. Kızlar, getirdim dondurmaları. Ben şimdi bunu odaya saklayacağım.
Bunu ben istiyorum.
Bir dakika, bir dakika, dondurmayı saklayacağım. Dondurmaları saklayacağım. Ondan sonra bulursanız siz yiyebilirsiniz.
Anne bu niye hep çıkıyor?
Neden bilmiyorum ki kızım.
Çıkıp çıkıp çekiyoruz herhalde.
Aha, bilmiyorum. Tamam, ben dondurmayı saklıyorum.
Tabii kapat.
Kapıyı kapatıyorum.
Ben kapatayım anneciğim.
Kapat. Kapat kızım. Tamam, ben şimdi dondurmaları saklayacağım. Kapat ama kapatman gerekiyor. Kapat. Tamam. Ben şimdi dondurmaları saklayalım. Nereye saklayalım? Buraya saklayalım bir tanesini. Bulamasınlar. Buraya da saklayalım. Şuraya da bir tane koyalım. Tamam. Hadi şimdi kızları çağıralım. Gelsinler bakalım.
Neredesin? Nerede?
Kızlar gelin. Gelin. Durun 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 durun. Bir dakika durun. Hemen hemen. <laughs> Hemen öyle yapmayın. Kızlar. Kızlar yavaş olun. Orada değil. Orada değil. <laughs> Oraya mı bakıyorsun?
Yere de bakayım.
Evet.
Yok. Yok. Şuralara bakayım mı?
Ay bak. Bak istersen oraya kızım.
Bakmak istemiyorum. Ben çok sıcak. Cici kuş. Muah, muah. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Bu da yok.
Sıcaktan boğuluyorum. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Ne yapıyorsun?
Balık taklidi. Açıyorum. Buradayım. O şurtum, şurtum. Burası bana biraz küçük geliyor. Sizin uf oldu. Like atarsanız geçer.
Evet ya giderse gidecek.
Açıyorum.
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 Bilmem.
Bulduk dondurmaları.
Sen de mi buldun? İyi bakalım, hadi bakalım. Afiyet olsun kızlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, biz bunu zevkle izleyeceğiz, yiyeceğiz.
Bay bay yapın bakalım.
Bye bye.